Merhaba arkadaşlar, KopGelHD kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arda ile birlikte maymun çiçeği virüsü hakkında e, konuşacağız. E, Arda'ya dört tane sorum olacak. Arda, hazır mısın?
Hazırım Çağrı.
Şimdi ilk sorum, e, maymun çiçeği hastalığı için endişelenmeli miyiz?
Çağrı, biliyorsun Covid'i henüz daha yeni geride bırakıyorken böyle bir hastalığın çıkması, yani bunu ilerleyen zamanda Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığı'nın söylemlerine göre anlayacağız. Ama daha biz bir, bir, birin, şey koronavirüsünü daha yeni atlatmışken, pandemiden yeni çıkmışken bu virüsün gelmesi insanları gene tedirgin ediyordur yani.
Anladım. Peki ikinci soruma geçeyim bittiyse.
Tamam Çağrı.
Peki e, bizi bu virüsten koruyacak bir aşı var mı?
Çağrı, şu an bununla ilgili e, açıklamalarda e, çok kesin olan bir şey yok ama şöyle bir söylenti var. Yani özellikle parantez içinde söylüyorum, söylentiden ibaret. Gerçekliği kesin değil. Geçmişte çiçek aşısı olmuş kişiler benzer özellikleri olan maymun çiçeğine karşı bir seviye koruma elde ediyor olabilir diye bir söylenti konuşuluyor. Ama bu doğru mu, yalan mı net bir bilgi yok yani şu an.
Anladım. Peki ilerleyen zamanlarda ne olur sence?
Valla Çağrı, ilerleyen zamanlarda Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Sağlık Bakanlığı'nın e, halka konuşmalarında, yani halkı bilgilendirmelerinde ilerleyen zamanda bunu göreceğiz. Yani bu maymun çiçeği hastalığı ilerleyen zamanlarda çok bulaşıcı mı yoksa on kişide bir kişide falan mı gözüküyor? Yani bunu ilerleyen zamanda bu e, yetkililer tarafından açıklanacak. Biz de ona göre yolumuzu çizeceğiz yani. Yani ona göre yolumuzu çizeceğiz derken tüm e, Türkiye, yani tüm dünya olarak ona göre tedbirler alacağız. Yani alınır diye düşünüyorum açıkçası.
İnşallah. Peki şu ana kadar hangi ülkelerde gözüktü ve bizim ülkemizde vaka var mı?
Çağrı, bizim ülkemizde şu an vaka çıkmadı. Ama e, ilk olarak İngiltere'de görüldü bildiğin gibi. Ama yani İngiltere'de görülse bile bence bu hastalığı şu an geçirip farkında olmayan insanlar da vardır. Ben ülkeleri sayayım Çağrı. İngiltere, Amerika, Kanada, İspanya, Belçika, Fransa, Portekiz, İtalya, İsveç, Almanya, Avustralya, İsrail, İsviçre'de bu vakalar görülmüş. Yani on iki, yaklaşık on iki ülkede seksen, yani on iki ülkede, yani Avrupa'da toplam vaka sayısı yüzü aştığı ile ilgili söyleniyor. Yani bu ilerleyen zamanda bildiğin gibi ülkelerin çok pandemi yasağını kaldırdığı için gel gitler oluyor. Yani bütün dünyada görülme ihtimali yüksek. Bir an önce tedbir alınması ve ne yapılması gerektiği konusunda herkesi bilgilendirmeleri gerekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve ülkelerin sağlık bakanlıkları.
Anladım. Ee, peki arkadaşlar, bizden bugün de bu kadar. Ee, ilerleyen zamanlarda video sayımı e, şey dakikamız daha çok artacak. Şu anlık bu kadar. Elimizde fazla veri olmadığı için bu kadar konuşabiliyoruz en fazla. Ee, şimdilik görüşürüz. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer istediğiniz, istediğiniz bir video varsa yorumlar kısmına yazarsanız biz de onu çekmeye çekmeye çekeriz büyük ihtimal. Görüşürüz.
İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.